Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündemi belli. Şampiyonluk geldi. Şimdi o kupayı kaldırmak ilk hedef. İkincisi yine Ziraat Türkiye Kupası'nda kupayı kaldırmak ve doğal olarak Süper Kupa'ya gidebilmek. İşte bunları yapabilmek için Trabzonspor yavaş yavaş gün sayıyor desek yanlış olmaz. Tabii ki şimdilik elde bir kupa, yani şampiyonluk kupası var. Onun da kutlamaları büyük bir coşkuyla devam ediyor söyleyebiliriz. Yeni Kapı etkinlik alanında İstanbul'da tam 300 bin kişinin önünde görkemli bir kutlama vardı. Sanatçılar şarkılarını söyledi, kemençe çaldı, horon tepildi, tekno müzik vardı. Onun ötesinde Başkan Ahmet Ağaoğlu da oradaydı ve taraftara üçlü çektirdi. Trabzonspor küllerinden doğmadı zaten, o ateş hep yanıyordu diyerek de taraftara mesaj verdi. <clears throat> Hemen söyleyeceğimiz önemli nokta tabii ki önce kendimizle ilgili bir şey söyleyelim. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de desteğiniz, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı, eleştiri ve yorumlarınız bize de bir anlamda yol gösteriyor. Abone olmayı unutmayın diyerek yine devam edelim. Hafta içerisinde, ya daha doğrusu geçen hafta ligde Hatayspor'la son dakikada yenilen golle bir beraberlik geldi. Artık lig tarafı çok da önemli değil. Belki puan sayısını yükseltmek gibi bir durum söz konusu. Ama orada da Abdullah Avcı Kayserispor maçını düşünerek bir rotasyon yaptı. O rotasyonda da <clears throat> bazı oyuncuları kenara çekti. Sonrasında ikinci yarıda hamlelerini yaptığında farklı bir noktaya geldiğimizi gördük. Şimdi Kayserispor'la 1-0'ın rövanşında, yani Trabzonspor'un 1-0 önde olduğu maçın rövanşında karşı karşıya gelecek Trabzonspor. İşte bu söylediklerim güncel olaylar ve herkes tarafından takip edilen olaylar. Ama Trabzonsporlu için, Trabzonspor için en çok merak edilen konu şu. Nwakaeme'nin durumu ne olacak? Hala imzalamadı. Fenerbahçe'ye mi gidiyor? Böyle bir düşüncesi var mı? Arap coğrafyasından gelen tekliflere nasıl yaklaşıyor? Bütün bunlar bir soru işareti olarak karşımızda durduğundan Trabzonspor taraftarı da açıkçası bu durumu merak ediyor. Hatta zaman zaman soruyor, Fenerbahçe'ye gitmiyorsun değil mi diye, işte o işaretleri alıyor ama o işaretler ne anlama geliyor? Ben de merak ediyorum tabii ki. Doğal olarak merak ettiğim için de Nwakaeme'nin menajeri Deniz Türker'le bir görüşme yaptım. Şimdi o görüşmenin detaylarını sizlerle paylaşacağım. Yani <clears throat> Fenerbahçe'ye gidip gitmediği, Fenerbahçe ile görüşüp görüşmediği, Trabzonspor'la ilgili neler düşündüğü, Trabzonspor'la bu olayın neden bu kadar uzadığı, imza ile ilgili bir gelişme olup olmadığı gibi detayları sizlere anlatacağım. Çünkü Deniz'den bu bilgiyi aldık. Deniz bize bunları anlattı. Şimdi nereden başlayalım tam bilemiyorum ama galiba en fazla da Trabzonsporların belki de sinir uçlarına dokunan konu Nwakaeme'nin Fenerbahçe'ye gidiyor olması. Bu konuda kamuoyunda çok ciddi haberler çıktı. İşte kamuoyunda Fenerbahçe'ye gidiyor, görüşmeleri gerçekleştirdi türünden açıklamaları çok yoğun bir şekilde gördük. Acaba gerçekten gidiyor mu? Tabii önce bu soruyu sordum Deniz'e. Dedim ki yani Fenerbahçe ile ilgili bir gelişme var mı? Görüştünüz mü? Bu noktada bir olay, yani bir yer değiştirme söz konusu mu? Trabzonspor'dan Fenerbahçe'ye bir yolculuk var mı? Uzatmadan söyleyeyim, net bir şekilde şu cümleyi söyledi. Fenerbahçe ile kesinlikle görüşmedik. Herhangi bir görüşmemiz yok. Tony'nin böyle bir görüşmesi olmadı. Böyle bir isteği de olmadı dedi. Onun için biz Fenerbahçe konusunda söylenen sözlerin hiçbir tanesinin gerçeği yansıtmadığını rahatlıkla sana söyleyebiliriz dedi. Yani Fenerbahçe olayının devrede olmadığını <clears throat> net bir şekilde söyleyelim. Bir kere birincisi bu. İkincisi şunu sordum tabii doğal olarak. Bu kadar uzun süre sözleşme yapılmadığına göre acaba başka yerlerden gelen teklifler var da onların değerlendirilmesi mi gerçekleştiriyor, değerlendirilmesi mi yapılıyor diye bir düşüncem oldu. Bunu da sordum ve menajerinin bana söylediği şu: evet dedi, çok sayıda Arap coğrafyasından çok sayıda ve cazip teklifler aldık dedi. Dedim ki o zaman yani gitmeye mi karar verdi, nedir, düşüncesi nedir Nwakaeme'nin dediğimde o konuda da detayları size anlatacağım dedi ve bana söylediği olay şu. Nwakaeme kesinlikle Arap coğrafyasına gitmek istemiyor. Böyle bir düşüncesi yok. Şimdi Fenerbahçe ile ilgili gelişmeler yok. Yani böyle bir durum söz konusu değil. Oyuncu yani Tony diyor. Biz Nwakaeme diyoruz da onlar kendi aralarında Tony diye konuşuyorlarmış. Tony'nin Arap coğrafyasına gitme isteği de yok. Çok çok ciddi rakamlar var teklif edilen ama böyle bir düşüncesi yok dedi. Peki o zaman doğal olarak insanın aklına şu soru geliyor. İyi de neden imzalamıyor diye düşündük. Yani bunu sordum. Neden imzalamıyor? Ya da başka bir şey mi var? Başka bir Avrupa takımı mı var planlamaların içerisinde diye sorduğumuzda söylediği olay şu.
Tony'nin önceliği Trabzonspor dedi. Yani önce Trabzonspor'da kalmayı düşünüyor. Şimdi o zaman insanın aklına şu geliyor. Madem kalmayı düşünüyor, neden bu anlaşma şu ana kadar yapılmadı? Ya da anlaşmanın yapılmasıyla ilgili bir zamanlama var mı? Onu söyleyelim, onu sordum. Tabii ki onunla ilgili de bazı bilgiler aktardı. Bir kere şunu söyledi. Tony Trabzonspor'da kalmak istiyor. Gitme gibi bir düşüncesi yok. Ancak sözleşmeler ve o noktada yapılan bazı görüşmeler var. O görüşmelerde biraz tıkanıklık oldu. Tıkanıklık ne dedim? Sadece şunu söyledi. İmza parasıyla ilgili peşin alma ya da taksitle alma konusu söz konusu oldu dedi. Ama onları açtık, problem yok dedi. Şimdi açtık deyince o zaman imzaya gelmiş diyor. Peki o zaman şurada mı sıkıntı var dedim. Biliyorsunuz Trabzonspor yönetimi 2+1 gibi düşünüyordu. Nwakaeme 3 yıl düşünüyordu doğal olarak. O kendisini burada Trabzonspor'da futbol hayatını sonlandırmak gibi bir düşüncesi vardı. Acaba öyle bir durum mu söz konusu diye tekrar sorduğumda şunu söyledi. Hayır, biz bu konuda da anlaştık dedi. Yani hangi konuda anlaştınız? Yani nedir anlaştığınız şey? Dedi ki biz 3 yıllık imzaya hazır olduğumuzu söyledik. Yönetim de kabul etti dedi. Şimdi çok enteresan bir noktaya geldik tabii bu anlatımlarımdan çıkan. 3 yıllık sözleşme Nwakaeme'nin istediği gibi oldu. İmza parasında parayı bekliyorlar. Trabzonspor kabul etmiş ama sanıyorum bütçenin gelmesi gibi bir nokta söz konusu. O konuyu da hallettik dedi. Geriye imza kaldı. İmza niye olmadı diye sorduğumda da şunu söyledi. Tabii ki bu sürecin biraz kısa bir süreç olmadığını, görüşmelerin olduğunu ama bu görüşmeler sırasında Nwakaeme'nin hiçbir şekilde Trabzonspor'dan ayrılmayı düşünmediğini, Trabzonspor taraftarını ve Trabzon camiasını çok sevdiğini, bu nedenle bütün haberlerin gerçeği yansıtmadığını vurguladı ve sonrasında da şunu söyledi. Peki dedim, tamam, bunlar tamam. Yani yıl olarak anlaştınız. İmza parasında bir para bekliyorsunuz, tamam, bu süreç işliyor. Yani şeyde de anlaştınız, parada da anlaştınız, ücrette de anlaştınız. Peki imza neden gelmiyor dedim. İşte en hayati nokta belki de bu. İmzanın neden gelmediğini de şöyle söyledi. Evet, bu süreç biraz uzadı ama imzanın gelmemesinin sebebi şu şampiyonluk sürecinin bir an önce tamamlanması ve sonrasında da şu kutlama süreçlerinin tamamlanmasıyla ilgili gecikmeler oldu. Yoksa iki taraftan da işin olumsuz olabileceği noktasında herhangi bir durum söz konusu değil. Yani Trabzonspor da Nwakaeme'nin şartlarını kabul etti. Nwakaeme de Trabzonspor'un şartlarını kabul etti. İş sadece ıslak imzaya kaldı. Peki tabii ki ıslak imzaya kaldıysa yani tamam, şampiyonluk kutlamaları mesela pazar günü Yeni Kapı etkinlik alanındaki o şampiyonluk kutlamaları da başkan biliyorsunuz oraya gitti. O da biraz işi geciktirdiğini söyledi. Sonuçta şunu sordum. Dedim ki ne zaman imza atar dedim. Çünkü yani madem öyle iş buraya kadar geldiyse ne zaman imza atar? Bana söylediği, yani menajeri Deniz Türker'in söylediğini söylüyorum. 2-3 güne kadar imza atarız dedi. 2-3 güne kadar. Yani ne bu da ne oluyor? 2-3 güne kadar Ziraat Türkiye Kupası'nda oynanacak Kayserispor maçının ardından her an Nwakaeme'nin imza törenini bekleyebiliriz. Yani bu Trabzonspor taraftarına bence verilecek en güzel ve müjdeli haber. Öbür tarafını konuşmuyorum. Oynardı, oynamazdı, Avrupa'ydı vesaireydi ama tavır çok kesin. Nwakaeme kalmaya hazır. Yıl ve ücret konusunda anlaşmalar tamamlandı. Sadece bir bütçenin planlanmasında ufak bir sıkıntı var. O da Trabzonspor onu tamamlıyor. Ve sonuç itibariyle 2 ila 3 gün arasında dediği, bana söylediğini söylüyorum. Bu 4 olur, 5 olur ama Nwakaeme'nin imza törenine Trabzonspor taraftarları artık hazır olsunlar. Çünkü Nwakaeme'nin teklifi Trabzonspor tarafından kabul edildi. Trabzonspor'da karşılıklı bu anlaşma zeminine sıcak bir yaklaşımda bulundu ve sonuç itibariyle artık şunu buradan söyleyebilirim rahatlıkla. Nwakaeme 3 yıl daha Trabzonspor'da. Tabii ki şunu düşünmüş olabilirsiniz, diyebilirsiniz. Ben de tabii menajerinin söylediği sözlere göre da konuşuyorum. Çünkü onun bana söylediği 2-3 gün içerisinde hallederiz Haldun abi dedi. Ama ben hadi size 2-3 gün, bilemedin 4-5 gün diyeyim. Ama netice itibariyle artık Nwakaeme 3 yıl daha Trabzonspor'da diyebiliriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın demeden önce güzel bir haber olduğunu düşünüyorum sizler için de. Nwakaeme'nin de Avrupa'da Trabzonspor'a ciddi katkılar vereceğine inanarak başarılı olmasını bekliyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.